53.sü düzenlenen Sultanhisar Atça Çilek Festivali'ne gidiyoruz. Bu bölgeye gelenler bilir, yollarda insanları çilek karşılar. Her yerde tezgahlar kuruludur. Biz de bu yolu takip ettik, çilekleri takip ettik, festivale doğru yola çıktık. Bir 5 dakikalık bir yolumuz kaldı. Şu tezgahları bir çekelim, sonra festivalde devam edeceğiz.
Bugün neredeyiz Melo?
Pembeleri giydik, Çilek Festivali'ne geldik.
Sultanhisar Atça Çilek Festivali'ndeyiz.
53.sü düzenlenen Sultanhisar Atça Çilek Festivali'ne geldik. 7 Mayıs'ta başladı, 11 Mayıs'a kadar devam ediyor.
Konserler oluyor burada.
Evet, etkinlikler var, panayır alanları var, bir sürü konserler var. Bakalım bugün bizi burada neler bekliyor? O zaman başlayalım. Çilek Festivali'nde panayırlar kurulmuş. Teyzem. Her yer rengarenk, bir sürü satıcılar var. Yeme içme bölümleri ayrı, kıyafet bölümleri ayrı. Bakalım daha neler bekliyor? Devam edelim biz.
Güzel bir şey kokuyor. Ha tütsü.
Şal var, eşimin tabiriyle basma. Yani Aydın'dayız. Yani festivalde bunlar satılmayacak da ne satılacak değil mi? Bir tane bana da yaptıralım şu basmalardan. Ne dersin? Ben bir tane model beğeneyim kendime. Festivalimize buyurun gelin.
Sen bayansın ya. Benim gözümde değil, insansın.
Evet. Evet.
Adam, o da benim gözümün önünde insan. Adam gözüyle bakma, insan gözü. Bu çok önemli.
Aynen. Kesinlikle.
Bir kadın oluyor, mini etek giymiş.
Aha.
Adam kaybolunca kadar bakıyor. Ama karısı azıcık böyle bakıyor zaman dayak yiyor.
Değil mi?
Sen de bakma.
Evli misin?
Tabii evliyim.
Ya.
Ama kocam öldü.
Aa, Dudu ablanın kocası ölmüş.
Altı tane koca öldürdüm.
Gerçekten. Yedinci arıyor mu?
Armamın göre onu tamamlayacağım.
Uuu. Çok iyisin valla. Ben gerçekten seninle tanıştığım için çok mutlu oldum.
Teşekkür.
Benim adım Melis, eşimin adı Rıfat.
Çok sağ ol. Ay bu kocam mı oluyor?
Kocam alıyor.
Keşke benim kocam olsa.
Aa, yedinci yoksa göz mü diktin benim eşime?
E, tabii canım sen maşallah bak sen pehlivan pehlivan ne?
Aa, pehlivan. <laughs> İyi bulmuşum değil mi?
İyi denk getirmişsin.
Ee, gardiyan bir de.
Öyle mi? Aa, ay, 26 yaşındayım, hiç göstermiyorum çıtır çıtırım.
Cezaevinde. Ha, evet.
10 yıl sonra kıtır kıtır olacağım.
Ee,
Bir 10 yıl daha geçecek katır kutur olacağım. Aranızdan ayrılacağım.
Ama güzel anılar bırakarak gideceksin.
Tabii canım.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Güzelliğimden kalacağım. Öbür tarafta yiyecek benim kurtlar kuşlar.
Sultanhisar'da deve güleş oluyor ha. Sultanhisar'dan Fernas.
Sultanhisar'da deveye binmeden dönmeyin dediler. Biz de ne yaptık?
Deveye bindirdiler.
Deve bindik. Nasıl hissediyorsun?
Değişik.
İlk defa hayatımda deve biniyorum. Ama pişman değilim. Keyifli.
Ben de değilim aynen.
Böyle biraz sallamalı ama güzel.
Oğlum şunu öte çek.
Sultanhisar Çilek Festivali'ndeyiz. Çilek görmedik ama deve gördük.
Hazar eyledi. Her gördüğüm güzele nazar eyledi.